Bu ay ekran süremi çok azalttım. Dakikalar, gigabaytlar falan bayağı bir arttı.
<laughs> Ne oluyor gigabaytlara şimdi?
Abi normalde yanıyor onlar.
He? Yanıyor mu?
Abi bir şey oluyor sana.
Allah'ım neydi günahım? Gigabaytlar ziyan oldu ziyan. Ah dakikalar. Nerede, nerede, nerede?
Abi bir sakin ol ya. Turkcell çözdü o işi, artık hiçbir şey ziyan olmuyor.
Aa, tabii ya, Turkcell çözer. <laughs> Ben şarkı mı söyledim az önce?
Yılların derdini Turkcell çözdü. Tumbara devri başladı. Artık paketinizden artan gigabyte, dakika ve SMS'ler ziyan olmuyor. Tumbara'da puan olarak birikiyor. Üstelik istediğiniz zaman kullanılabiliyor. Tumbara'yı Turkcell uygulamasından ücretsiz aktive edin.